Ey arz ve semavatın Halik-i Zülcelali! Senin Kur'an-ı Hakîm'inin talimiyle ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın dersiyle iman ettim ve bildim ki, nasıl semavat yıldızlarıyla ve cevvi feza müştemilatıyla senin vücubu vücuduna ve senin birliğine ve vahdetine şehadet ediyorlar. Öyle de arz bütün mahlukatıyla ve ahvaliyle senin mevcudiyetine ve vahdetine mevcudata adedince şehadetler ve işaretler ederler. Evet, zeminde hiçbir tahavvül ve ağaç ve hayvanlarında her senede urbasını değiştirmek gibi hiçbir tebeddül, cüz'i olsun, külli olsun yoktur ki, intizamıyla senin vücuduna ve vahdetine işaret etmesin. Hem hiçbir hayvan yoktur ki, zafiyet ve ihtiyacının derecesine göre verilen rahimane rızkıyla ve yaşamasına lüzumu bulunan cihazatın hakimane verilmesiyle senin varlığına ve birliğine şehadeti olmasın. Hem her baharda gözümüz önünde icat edilen nebatat ve hayvanattan hiçbir tanesi yoktur ki, sanat-ı acibesiyle ve latif zinetiyle ve tam temeyyüzüyle ve intizamıyla ve mevzuniyetiyle seni bildirmesin. Ve zemin yüzünü dolduran ve nebatat ve hayvanat denilen kudretinin harikaları ve mucizeleri, mahdut ve maddeleri bir ve müteşabih olan yumurta ve yumurtacıklardan ve katrelerden ve habbe ve habbeciklerden ve çekirdeklerden yanlışsız, mükemmel, süslü, alameti farikalı olarak yaratılışları, sani hakimlerinin vücuduna ve vahdetine ve hikmetine ve hadsiz kudretine öyle bir şehadettir ki, ziyanın güneşe şehadetinden daha kuvvetli ve parlaktır. Hem hava, su, nur, ateş, toprak gibi hiçbir unsur yoktur ki, şuursuzlukları ile beraber şuurkârane, mükemmel vazifeleri görmesiyle, basit ve istila edici, intizamsız her yere dağılmakla beraber, gayet muntazam ve mütenevvi meyveleri ve mahsulleri hazine-i gaybtan getirmesiyle, senin birliğine ve varlığına şehadeti bulunmasın.